Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cebirsel ifadelerin soru çözümünü yapacağız. Konuyu anlatmıştım. Şimdi soru çözümünü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. 2x artı 3 artı x artı 2 cebirsel ifadesinin en sade şeklini yazalım. Bizden bunu istiyor. Şimdi bizden en sade şeklini istediğine göre demek ki bizim cebirsel ifadenin içerisinde, şu bizim cebirsel ifademiz oluyor. Bizim cebirsel ifademizin içerisinde değişkenleri aynı olan terimler bulunmakta. Kim bunlar? Biri 2x ile x, diğerleri de 3 ile 2. Bunların değişkenleri yok. Demek ki bunlar sabit ve x de sabit olduğu için bunları toplayıp çıkarabiliyoruz. Şimdi nasıl yapıyoruz? 2x artı x artı 3 artı 2 yaptım mı? Evet. Şimdi 2x artı x artı 3 artı 2 neden yaptım? Değişkenleri aynı olanları toplama işleminde ard arda yazdım. Şimdi 2x ile x'li ben toplayabiliyorum. 2x x daha 3x artı 3 artı 2 5 yapar. Benim cebirsel ifademin en sade şekli bu olmuş oluyor. <clears throat> Şimdi geldim ikinci soruya. 4x eksi 2xy artı x artı 3 ifadesinin en sade şeklini yazalım. Yine bizden en sade şeklini istiyor. Burada demek ki yine değişkenleri aynı olan terimler var. Bunlar kim? 4x ile x. Bunları biz toplayalım. Toplamadan önce bunları bir ard arda yazalım. Başka değişkenleri aynı olan terimler de olabilir çünkü. Artı x. Başka değişkenleri aynı olan terimler var mı? Burada x, y var. Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yoksa yani değişken yoksa demek ki bu sabitti. Bunun değişkeni var ama x ile aynı değil. X'in yanında çarpı y var çünkü. O zaman eksi 2x y artı 3 yaptım. 4x x daha 5x eksi 2x y artı 3. Benim cebirsel ifademin en sade şekli bu. <clears throat> Geldik üçüncü soruya. Şimdi diyor ki 2 çarpı 3x artı 2 ifadesinin en sade şeklini yazalım. Şimdi benim elimde ne var? Bir şurada doğal sayı var. Şurada da şey var. Cebirsel ifadem var tabii ki de. <clears throat> Konuşamadım bir an. 2 çarpı 3x artı 2. Ne yapıyorduk burada? Burada çarpma işleminin toplama işlemi üzerinde dağılma özelliğini kullanıyoruz tabii ki de. 2 çarpı 3x Artı 2 çarpı 2. 2 çarpı 3x 6x artı 2 çarpı 2 4. Benim cebirsel ifademin en sade şekli bu. Daha sonra geldik yine ifadesinin en sade şekli. Doğal sayım, cebirsel ifadem. Ne yapıyordum? Bunu içeri böyle dağıtıyordum. 4 çarpı k artı 4 çarpı 2x 4 şöyle 4 çarpı 2x artı 4 çarpı 5. 4 çarpı k 4k demek artı 4 çarpı 2x 8x demek artı 4 çarpı 5 20 demek. Benim ifademin şu ifadenin en sade şekli bu. <clears throat> Şimdi geldik soru 5'e. Eksi x artı 2 çarpı 10 ifadesinin en sade şekli. Bu sefer cebirsel ifade burada. Doğal sayım bu tarafta. Değişen hiçbir şey yok. Yine bunu böyle içeri dağıtıyorum. 10 çarpı eksi x 10x 10x 10 çarpı 2 20. Böyle. Cebirsel ifademin en sade şekli bu. Geldik soru 6'ya. Bir kenarı x artı 2 santim olan bir karenin çevre uzunluğunu veren cebirsel ifadeyi bulalım. Şimdi karenin özelliği ne? Tüm dört kenarı da birbirine eşit. Şöyle bir tane kare çizelim. Şöyle bir tane karemiz olsun. Şöyle kenarları bunlar ve kenarlar birbirine eşit. Her birinin uzunluğu x artı 2 santimetreymiş. X artı 2, x artı 2, x artı 2, x artı 2. Şimdi çevre uzunluğunu bizden istiyor. Çevre uzunluğunu şöyle bizden istiyor. Çevre uzunluğunu biz bulmak için şöyle hepsini topluyoruz. X artı 2, x artı 2, x artı 2, x artı 2. Kaç tane x artı 2 oldu? 4 tane x artı 2'miz oldu. O zaman 4 çarpı x artı 2 yapıyoruz. 4'ü şöyle içeri dağıt yine. 4x artı 8 olmuş oluyor. Ya da x artı 2, x artı 2, x artı 2 toplarsın. İkinci bir yolumuz. X artı 2 artı x artı 2 artı x artı 2 artı x artı 2 yaparsınız. Şöyle 4 tane x artı 2 yazdık şöyle. Bunların toplamı değişkenler burada aynı olanlar kim? X'ler. Şöyle x'ler. X, x, x. 4 tane x'in toplamı 4x yapar. 2 var, 2 var, 2 var, 2 var. 4 tane de 2'm var. 2, 4, 6, 8 oldu. Yine aynı şekilde 4x artı 8 çıkmış oluyor. Şimdi soru 7'ye geçtik. <clears throat> Yandaki ABCD dikdörtgeninde AB x eksi 3 birim, BC 6 birim olduğuna göre ABCD dikdörtgenin alanını verin. Şimdi bizde burada alanını istiyor. Dikdörtgen alanını nasıl buluyorduk? Uzun çarpı kenar, kısa kenar yapıyorduk tabii ki de. Bizim burada uzun kenarımız kim? X eksi 3. Şöyle göstereyim. Uzun kenar AB, kısa kenar BC. X eksi 3 çarpı 6 yapacağız. Bu şekilde biz alanı bulmuş olacağız. Şöyle şurada yapalım. Şöyle dikdörtgeni de gösterelim. X eksi 3 uzun kenar çarpı 6. Ne yapıyorduk burada? Doğal sayımız var. Cebirsel ifademiz var. Şöyle çarpacağız. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerinde dağılma özelliğini kullanarak yapacağız. 6 çarpı x 6x. 6 çarpı eksi 3 eksi 18. Şöyle benim tüm alanım şu dikdörtgenin alanı 6x eksi 18'miş. <clears throat> Şimdi geldim 8. soruya. Biraz uzun bir soru tabii ki de. <clears throat> Diyor ki Beyza kumbarasında para biriktiriyor. Beyza kumbarasına birinci hafta 15 TL atıyor. Sonraki her hafta kumbarasına 8 TL ekliyor. Kumbarasında para miktarını veren örüntünün kuralını bulalım. Beyza'nın 12. haftada kumbarasında kaç TL'si olduğunu bulalım. Aslında burada iki tane soru var. Para miktarını veren örüntü kuralını bulacağız. Birinci soru bu. Bir de Beyza'nın 12. Haftada kumbarasında kaç TL'si olduğunu bulacağız. Şimdi başlangıçta Beyza'nın kumbarasında 15 TL var. 15 TL. Bu ne? Bu başlangıç. Başlangıç. Başlangıçta 15 TL var. Daha sonra ne yapıyor? İkinci haftada 8 TL ekliyor. İkinci hafta dedi aslında birinci hafta oluyor. Birinci hafta değil de birinci adım olmuş oluyor aslında. Tamam mı? İkinci haftada 8 TL ekliyor. Bu 8 TL birinci adım oluyor. Tamam mı? 8 artı 15 23 oldu. İkinci adım üçüncü hafta oluyor. Tamam mı? İkinci adım üçüncü hafta oluyor. 23'e 8 ekleyecek. Bu sefer 31 oldu. Benim artışım ne? 8. 8. Benim kuralım neydi? Artış çarpı şöyle n'inci adıma kadar gidecek ya. N'inci adıma kadar gidecek. 8 çarpı n, tamam mı? 8 çarpı n, n burada benim değişkenim. Tamam mı? N'inci adım yani bilmiyoruz n'inci adımı. Daha sonra birinci adımda 23'ü elde etmem için 8 çarpı 2 dediğimde, tamam mı? 8 çarpı 2 16. 16'ya kaç eklesem 23 olur?
Şöyle 23'ten 16 çıkarıyorum. Tabii ki de 7. Tamam mı? 8n artı 7. Şöyle benim kuralım oldu mu bu? Evet. Şimdi benden 12. haftayı mı istiyor? 12. hafta aslında 11. adım olmuş oluyor. Tamam mı? 12. hafta 11. adım olmuş oluyor. Getirip n yerine 11 yazalım. Tamam mı? Şuradaki n yerine 11 yazalım. 8 çarpı 11 artı 7. Ne olacak? 88 artı 7. 88 artı 7 95 olmuş oluyor. Bu sorunun ikinci bir çözümü de var aslında. Şöyle ikinci bir çözüm olarak, tamam mı? Şimdi bizden burada demiş ya birinci hafta. Birinci hafta neymiş? Birinci hafta 15'miş. İkinci haftada ne yapıyor bu adam? Bu Beyza 8 artı 15 23 yapacak. Sonra üçüncü haftada ne yapacak? 23 31 olacak. Böyle böyle n'inci adıma kadar gidecek değil mi? Şimdi bu n'inci adımını nasıl hesaplamış olacağız? Şimdi buradan buraya 8 var. Yine benim artışım 8. Tamam mı? 8. Şu 15'i elde etmem için 8 çarpı 1 artı 7 yapıyorum değil mi? 8 çarpı 1 artı 7 yine aynı şekilde oldu. Değil mi? Aynen. Aslında ikinci yolda da değişen bir şey olmadı. Doğru. Aynen. 8 çarpı yok değişiyor aslında. Burada biz 12. haftayı 11. adım aldık. Bu sefer 12. haftayı direkt alacağız. 8 çarpı 12 artı 7 yapacağız. Evet. Aynen. 8 çarpı 12 8 96 artı 7. Bu sefer 103 olmuş oluyor. Evet. Tamamdır. Şimdi geldik soru 9'a. Kuralı 4n eksi 2 olan sayı örüntüsünün 3, 3. ve 3, 7 ve 100. adımlarındaki sayıları bulalım. Şimdi 3. 7. ve 100. adım dediğinde biz ne yapıyorduk? Şuradaki n yerine biz n yerine n neydi? Adım sayısıydı. Adım sayısı. Sayısı yazamadım. Adım sayısı. N adım sayısıydı. O zaman bizden üçüncüyü istediğinde ne yapacağız? 4 çarpı 3 eksi 2 yapacağız. 4 kere 3 12 eksi 2 ne yaptı? 10. Tamam mı? Üçüncü adım. Üçüncü adım. Tamam mı? Üçüncü adımımız bu. Yedinci adım 7. adım dediğinde n yerine, şuradaki n yerine 7 yazacağız. 4 çarpı 7 eksi 2, 4 kere 7 28 eksi 2 ne yapacak? 26 yapacak. 100. adımımızı nasıl bulacağız? <clears throat> 100. adımda da yine n yerine 100 yazacağız. 4 çarpı 100 eksi 2. 4 kere 100 400 eksi 2 398 oluyor. Geldik 10. sorumuz ve son sorumuz. Ahmet pul koleksiyonu yapıyor. Ahmet ilk ayda koleksiyonu için 12 pul aldı. Sonraki her ayda koleksiyonuna 4 pul ekledi. Bu örüntünün kuralını bularak Ahmet'in 7. ay sonunda kaç pulu olacağını bulalım. Şimdi Ahmet'in ilk ay koleksiyonu için 12 pul varmış. İlk ay. İlk ayda 12. Sonra her ay için ne yapıyor? 4 pul ekliyor. İkinci ay ne yapacak? İkinci ay 4 artı 12 yapacak. Üçüncü ay 4, 12 daha 10, 16, 16 artı 4 yapacak. Böyle böyle n'inci aya kadar gidecek. Tamam mı? N'inci ay. Şimdi buradaki artış ne? Artı 4. Artı 4 ve artı 4'ye gitmiş mi? Evet. <clears throat> Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Buradaki 12 birinci adımımız oluyor. İlk ay birinci ay. Tamam mı? 4 çarpı n. Tamam mı? N bizim değişkenimiz. Şimdi 12 elde etmem için benim 4'ü kimle çarpmam gerekiyor? 4 çarpı 3 olması gerekiyor değil mi? Direkt 4n oldu. İkinci adıma geldim. 16 için 4 çarpı 2 8 yapıyor. Pardon. 12 elde etmem için 4 çarpı bu birinci ay, birinci ay ya. Birinci ay için <clears throat> birinci ay demek birinci adım demek, tamam mı? Şimdi 4 çarpı 1 artı ne olacak? 4 çarpı 1 4 artı ne eklesem 12 yapacak? Artı 8 değil mi? Aynen. Şimdi geldim ikinci aya. İkinci ayda ben n yerine bu sefer ne yazacağım? 2 yazacağım. 4 çarpı 2 8. Yine 8 ekledim. 16 oldu mu? Evet. Demek ki benim kuralım neymiş? <clears throat> Benim kuralım 4n artı 8 miymiş? Evet. Şimdi diyor ki bu örüntünün kuralını bularak Ahmet kuralını biz bulduk mu? Kuralı buymuş. Ahmet'in 7. ay sonunda kaç pulu olacağını bulalım. 7. ay sonunda dediğine göre 7. ay da buna dahil olacak. Yani n yerine 7 yazacağız. N yerine 7 yazacağız. 4 çarpı 7 artı 8. 4 çarpı 7 28 artı 8 ne yapacak? 36. Bu şekilde olmuş oluyor. Ve soru çözümünün sonuna da gelmiş olduk.